Bretton Woods'un çökmesi ve Avrupa para sisteminden bahsedeceğim. Bunun için öncelikle Bretton Woods sisteminin ne olduğunu, e, ne olduğunu anlamamız açısından kısaca değinmek istiyorum. Ekonomik güvensizliğin e, zirveye çıktığı bir dönem olan İkinci Dünya Savaşı'nın e, nihayetine yaklaşılan bin dokuz yüz kırk dörtte uluslararası ekonomi alanında güveni tekrar inşa etmek için kırk dört farklı ülkeden e, yedi yüz otuz iki ekonomist ve siyasetçi bir araya geliyor. Ekonomi tarihinin en önemli toplantılarından birini gerçekleştiriyorlar bu şekilde. E, konferans, e, toplantı tam yirmi bir gün sürüyor. E, ve toplantıdan sonra toplantıda alınan kararlar iki ana unsuru meydana getiriyor. Bunlardan birisi I M F, diğeri de Dünya Bankası. E, Keynes ve White arasında bir tartışma çıkıyor. Tartışma var. Yani ikisinin de görüşü arasında, e, bir tartışma yaşanıyor. E, aslında birbirlerinden çok da farklı şeyler anlatmıyorlar. E, ikisi de zaten uluslararası bir merkez bankası görüşünde hemfikirler. E, ama nihayetinde, e, White planı kabul ediliyor ve, e, sabit kur sistemine, yani, e, Bretton Woods sistemine geçildi diyebiliriz. Bu sisteme geçerken Keynes'in dış açık veren ülkeler ve dış fazla veren ülkelerde hepsinin sorumluluk üstleneceği bir Bancor'dan bahsediliyor. E, Bancor'dan bahsediyor. E, tek bir para birimine geçişten söz ediliyor yani. E, bunlar neden tartışılıyor? Çünkü iki buhran arası, yani on dört ve kırk dört arasında dünya ticareti neredeyse yüzde elli üretim düşüşü ve yüzde yetmiş seksen civarında da dış ticaret düşüşü yaşıyor. E, ve yani dünya ekonomilerini daraltan, hatta savaşın nedenlerinden biri olan, e, üretim daralması yaşanıyor diyebiliriz. E, bunu ortadan kaldırmak istiyor White ve, e, kurulan istikrarı sağlamak için I B F'nin düzenleyici, e, I B F'nin düzenleyici olduğu dış açık veren ülkelerde sorumluluk yüklenen ulusal paraların değerini A B D doları üzerinden altına bağlayan sabit kur sistemini öneriyor. Fazla zaman kaybetmeden imzalanan anlaşmayla bin dokuz yüz kırk beş yılında kırk dört ülkeden yirmi dokuzunun katılımıyla Uluslararası Para Fonu yani I M F kuruluyor. Ee, Bretton Woods Anlaşması ile I M F'ye verilen görev ülkelerin döviz kurlarının değişiminin izlenmesi olarak belirlenmiş. Yine aynı anlaşmayla kurulan, e, bir diğer yapı ise Dünya Bankası olmuş. E, temel amacı borçlanma ihtiyacı, borçlanma ihtiyacı olan ülkelerin ucuz maliyetli kredi temin edebilmesi olan Dünya Bankası hatta bugün hala, e, faaliyetlerine devam ediyor.
Ee, bir tanesi parasal istikrar sağlamak aslında. Diğeri de yatırım, kredi ve kalkınma amaçlı altyapı e, amaçlı programlara e, kredi vermek için kurulmuş olan iki uluslararası örgüt diyebiliriz. E, kırk altıda faaliyete geçen I M F uluslararası ödeme, ödeme sistemini e, gözetme, sürdürme, istikrarını sağlama, bununla ilgili önlemler alma ve e, gerekirse kısa vadeli finansman sağlama amacıyla kuruluyor aslında. Ve yaklaşık e, bir yirmi beş yıl, yani çeyrek yüzyıldan fazla uygulanıyor. kırk beş ile yetmiş üç arası uygulanıyor. Bretton Woods sisteminin nasıl çöktüğüne bakacak olursak, Almanya ve Japonya iki büyük ekonomi olarak dış ticaret fazlasına karşı paralarını revalüe etmiyor. İngiltere'de sterlini devalüe etmek zorunda kalıyor ve tek para birimini altına sabitlenmiş dolar üzerindeki spekülasyon baskısını ortadan kaldırmak için yetmişlerde I M F normal çekme haklarına ilave olarak S D R yani özel çekme haklarını oluşturuyor. Ee, ve e, bu amaçla en önemli beş para biriminin oluşturulduğu bir sepet kullanılıyor. Ee, dünya ekonomisinin belirleyicisi olan ülkenin ulusal paraları, işte bunlar A B D doları, Alman markı, Japon yeni, Fransız frankı ve İngiliz sterlinidir. İlk dönemde bir dolar bir S D R şeklinde, yani bir ons otuz beş dolar karşılığıydı. Bu da yaklaşık birebir diyebiliriz. Şu anda bir ons altının bin yedi yüze çıkmasıyla zamanla doların değer kaybını da anlamak mümkündür. Ve dolar bu şekilde değer kaybedince S D R'ler değer kazanıyor ve kağıt altın adı veriliyor buna. Çünkü güçlü ekonominin paralarını oluşturan bir sepet var. Bu bir borçlanma kaynağı veya rezerv kaynağı olarak da kullanılıyor. Günümüzde de böyle S D R rezervinden söz edebiliriz. Spekülasyonlar başlıyor. bin dokuz yüz yetmişlerde A B D altına bağlı doların değerini düşüremiyor. Gümrük tarifelerini arttırmaya başlıyor. Ve bu karar sonrası A B D, Avrupa ve Japonya on sekiz Aralık yetmiş birde bir anlaşma imzalıyor. Smithsonian Anlaşması'nı imzalıyor. Bu anlaşma ile de doların değeri yüzde dokuz düşürülüyor. Ee, ve mesela bir ons otuz beş altına denk gelirken bir ons altın otuz sekiz dolara çıkıyor. S D R'nin değeri de bir nokta sıfır sekize çıkarılıyor. E, paraları fazla veren ülkeler revalüe ediyor. E, ve Smithsonian Anlaşması doların altın penceresi usulüne tabi olmasını e, kaldırıyor.
E, dolar dalgalanma marjındaki katılığı aşmak için paraların dalgalanma marjını yüzde birden iki nokta yirmi beşe getiriyor. E, bu da iki nokta yirmi beş aşağı ve yukarı olmak üzere toplam dört buçuk bandında oynamasına izin veriliyor diyebiliriz. Aslında bundan, e, ilerideki konuda tekrar bahsedeceğim ama burada da değinmek istedim. E, spekülasyonlar sona ermeyince yetmiş ikinin Şubat ayında, e, dolar yeniden yüzde yirmi beş oranında devalüe ediliyor ve bir ons altının değeri de otuz sekizden kırk iki dolara yükseltiliyor. E, Bretton Woods, e, sisteminin çöküşünü hazırlayan bu devalüasyona rağmen dolardan kaçış devam edince e, dolar, doların altın karşılığını kaldıran A B D ve diğer önemli ülkelerde yetmiş üçte paralarını serbest dalgalanmaya bırakıyor. E, bir S D R değeri bir nokta yirmi dolara ulaşmış ve sonuçta da, e, Bretton Woods sistemi ortadan kalkmış oluyor. Woods, e, sistemi, sisteminde sıkıntıların devam ettiği bir süreçte, e, yetmiş ikide e, yirmi ülke döviz kurları üzerinde I M F gözetiminin oluşturulması, S D R reformu gibi bazı konularda, e, çalışma yapmak amacıyla bir komite, geçici bir komite oluşturulmuştur, oluşturuyor. E, şimdi ortaya çıkan, e, bazı sorunlar, bazı, e, sistemin uygulanmasını, e, imkansız hale getiren, yani zor hale getiren, e, bazı sorunlar ortaya çıkıyor. E, bunlardan bazıları işte likidite ve anahtar paraya güven sorunu, e, dış dengenin sağlanmasının yükünün dış açık veren ülkenin üzerine yüklenmesi, e, ve dış fazla veren ülkelerin revalüasyona yaklaşmaması sorunu, e, A B D doları lehine gerçekleşen emisyon ve kazançları sorunu, kaynak israfına yol açan altın stokları sorunu ve spekülasyon sorunu gibi önemli sorunlardan oluşuyor. Bütün bunlar aslında, e, Bretton Woods sistemini, yani sabit kur sisteminin çökmesi anlamına geliyor. E, ve bu gelişmelerden sonra da komitenin çalışmaları çerçevesinde, e, Nisan yetmiş sekizde Jamaika Anlaşması imzalanıyor ve bu anlaşma sonrası da zaten, e, Bretton Woods sisteminin bağlayıcılığının kalmadığını anlayabiliyoruz. I M F sistemi içinde döviz kurları yönetiminde reform gerçekleştirilerek esnek kurlar ve karma kur sistemlerinin uygulanması da mümkün hale geliyor.
E, tüm para birimlerinin dolara endeksli olması zamanla piyasalarda bir gerilim yaratıyor. E, ve sonunda da e, yetmiş birde A B D'nin doları altına endekslemekten vazgeçtiğini açıklamasıyla sistem çöküyor. E, krizin en büyük, en önemli sebebini A B D dışındaki ülkelerde dolar miktarının artması ve bu sebeple doların değerinin düşmesi olduğunu söylememiz mümkün. E, ayrıca Bretton Woods sistemi İkinci Dünya Savaşı sonrası ülkelere yaptığı e, maddi yardımlarla ülkelere aynı sabit kurdan parayla dağıtımın olması, e, birçok ülkenin bu sistemin içinde yer alması ile birlikte dünyanın küreselleşmesine de e, yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. E, ve kısaca sistemin işleyişine bakacak olursak temel e, işleyişine, doların değerine göre ayarlanmış ve dolar altına dönüştürülebilen tek para biçimi olarak kullanılıyor. E, ulusal paraların değerleri dolara göre ayarlanıyor ve değerler I M F'ye kaydediliyor. E, ülkelerde ulusal paralarının belirlenmiş kurlarına yüzde birlik oynama yapabilirler ve bu sınırda istikrarlı kalabilmeleri için de merkez bankaları döviz alıp satabilirler. Ee, şimdi sistemde bazı sorunlara bakalım. E, likidite ve anahtar paraya güven sorunu. E, şimdi bu sorunda ülkeler merkez bankalarında uluslararası yüksek likidite miktara sahipseler paralarının dış değerini belli ölçütlerde sabit tutma şanslarına sahip oluyorlar. Yani belli bir koşul var. E, dış denge sorunu var. Bu soruna göre de I M F sistemi otomatik denk mekanizmasına sahip. E, bu yüzden sabit kurun temelinden dolayı da otomatik denkleşme oluşma şansı yok. E, kaynak israfı sorunu var. Altın talebi altının üretimine bağlı olduğu için de sayılı kaynaklarla elde edilen altının ülkelerin kasalarına girdiğini görüyoruz. Bu yüzden de kaynak israfı söz konusu. E, ve ödeme bilançosu düzenleme mekaniği altın standardı ile benzer özellikler gösteriyor e, Bretton Woods sisteminde. Temel farkı A B D dışındaki ülkelerin altın yerine dolar cinsinden e, uluslararası rezerv bulundurmak zorunda olmalarıydı. Altın standardında da böyle bir olay yoktu.
Ee, ve özetleyecek olursak aslında Bretton Woods sistemi bin dokuz yüz elli beşlere kadar başarılı oluyor ve dünya ticaretinde de e, gelişmesini sağlıyor ticaretinin. E, ancak yetmiş üçte yıkılmasına, yani sona ermesine neden olan birçok sebep de meydana geliyor, olay da meydana geliyor. E, bazılarına bakacak olursak A B D'nin ellilerde dış ödemeler bilançosuna açık vermesi, e, Japonya ve Avrupa Ekonomik Topluluk üyelerinin rekabet güçlerini artırmaları, e, A B D'nin askeri savaşlar konusunda, yani Vietnam Savaşı'nda harcadığı fazla paralar e, ve artan dış ekonomik harcamalar sistemin sona ermesine sebep olan e, olaylardan bazıları. Avrupa ülkelerinin para konusunda tek hegemonya olan ve dünyayı yöneten A B D karşısında e, A B D dolarına karşılık avroyu ortak değer olarak almaları, bu para birimini kullanmaya başlamaları e, A B D dolarına olan e, rağbeti, yani dolarına olan ilgiyi de azaltıyor zamanla. Ee, ve A B D'nin Vietnam Savaşı'nda harcadığı olağan dışı para ve sürekli bir dış açık vermesi de Bretton Woods sistemini e, zamanla gözden düşürüyor sistemi ve gelişen dünyaya da ayak uyduramıyor. Bunun sonucunda da sistem e, çöküyor.
Burada altı tane kurucu A Y T üyesi bulunuyor. Bunlar İtalya, Almanya, Fransa ve Benelux'tan oluşuyor. Bu üyeler dalgalanma marjını kendi bölgesel birlik açısından uygun bulmamış ve kendi paraları arasında da dalgalanmalar marjını iki nokta yirmi beş, e, dolar karşısında ise dört buçuk ile sınırlamayı tercih ediyorlar. E, kendi paralarının dalgalanmasına yılan, dolar karşısında dalgalanmasına da tünel e, diyorlar. Tünelin içerisinde yılan dalgalanmaya başlıyor. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun parasal birliğe dönük e, bu uygulamasına tüneldeki yılan deniliyor ve spekülasyonlar devam edince Şubat yetmiş ikide dolar yeniden yüzde beş oranında devalüe ediliyor. Bu sefer bir ons altın otuz sekizden kırk ikiye yükseliyor. Dolardan kaçış başlıyor ve dolar altın karşılığı ortadan kalkmış oluyor. Amerika yetmiş üçte parasını diğer paralara karşı serbest dalgalanmaya bırakıyor. S D R bir nokta sıfır sekizden bir nokta yirmiye çıkıyor. Ve Bretton Woods sistemi de Smithsonian Anlaşması'nı takiben ortadan kalkıyor. Avrupa Ekonomik Topluluğu serbest dalgalanmaya başlıyor. Bu sefer kendi paraları arasındaki dalgalanmayı da iki nokta yirmi beş ile sınırlandırıyor. Ve buna da Snake Without Tunnel dediğimiz tünelsiz yılan uygulaması deniyor. Yani artık tünel kalkmış, yılan serbestçe dalgalanmaya maruz kalabiliyor. Şimdi de Avrupa para sisteminden bahsetmek istiyorum. Ee, Avrupa'nın diğer taraftan kendi içerisinde gerçekleştirmiş olduğu bir para sistemi var. Ee, bu sistem bin dokuz yüz altmışların sonuna kadar gidiyor ve dünya para sisteminin rolünü güçlendirmek için e, A Y T ile aralarında sıkı bir işbirlik öngörülüyor. yetmiş bir yetmiş üç dönemindeki tüneldeki yılan ve yetmiş üç yetmiş sekizdeki e, tünelsiz yılan uygulaması Avrupa'nın para birimleri açısından e, daha güçlü hale geldiğini bize gösteriyor. yetmiş dokuzda bunu teşvik edecek şekilde Avrupa Para Sistemi devreye giriyor. E M S. sekiz üye yetmiş dokuzda Avrupa Para Birimini yani E C U'yu oluşturuyor. E C U bir para sepeti. Bu sonra avro haline geliyor. Bu para sepetine dayanan kaidi para birimi hesaplamalarda kullanılıyor. Örneğin Alman markına yüzde otuz, Fransız frankına yüzde yirmi Şeklinde ve diğerlerine de belli oranlarda veriyor. E, ağırlığa bağlı olarak çıkarılıyor ve Avrupa Parasal İşbirliği Fonu tarafından çıkarılıyor. Ee, üye ülkeler ellerindeki dolar ve altın rezervlerinin yüzde yirmisini Avrupa Parasal İşbirliği Fonu'na devrediyor e, ve karşılığında da E C U alıyor, E C U elde ediyorlar. E, E C U bir hesap birimi, e, bütçe ve ortak politikalarında kullanılıyor. Ama basılı bir para birimi olmuyor, yani basılmıyor. E, ve bunun dayandığı döviz kuru mekanizması e, üye ülke para birimlerinin E C U'ya sabit bir pariteden bağlanması e, ve her bir üye ülke parasının da bu merkezi kur etrafında yüzde iki nokta yirmi beş dalgalanması, e, dalgalanmasına izin verilmesi esasına dayanıyor doğal olarak. Umarım anlatımımı ve slaytlarımı beğenmişsinizdir. E, faydalı olabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.